Duymadan müzik, görmeden resim yapılamaz mı? Kucaklaşmanın kalpten yapıldığı o noktaya yürümeden varılamaz mı?
on on altı Mayıs Dünya Engelliler Haftası. Kamer Kalbi Birlik Haftası. Kutlanacak değil, farkındalıkların artması için çalışabileceğimiz bir hafta. Engelli bireylerin eğitim, sağlık, sosyal ve çalışma hayatındaki sorunlara dikkat çekme ve çözümün bir parçası olma, olabilme haftası. Toplumda farkındalık ortaya çıkarma ve bunun için önce bizlerin farkında olma haftası. Farkındayız. Asıl engel kolda, bacakta, gözde, kulakta değil, kalptedir. Ve kalpteki engel aşılamayan tek engeldir.
Farkındayız. Destek var olursa engel yok olur.
Farkındayız. Hayatı paylaşmak için hiçbir engel yoktur.
Farkındayız. Hangi engel sevmeye engel?
Farkındayız. Onlar diye bir şey yok. Biz diye bir şey var.
Farkındayız. Fizikteki değil, kalpteki engel sorun.
Farkındayız. Hiçbir engel hayatın ritmini yakalamaya engel değildir.
Farkındayız. Bir annenin en büyük korkusu çocuğunun kendinden önce ölmesi. Bir engelli annesinin en büyük korkusu ise kendisinin çocuğundan önce ölmesi.
Özre değil, özgürlüğe yol açmanın farkındayız.
Farkındayız. Saygılı olmak için hiçbir engelimiz yok.
Göstermeye çalıştığımız farkındalık ne ayrıcalık ne de ayrımcılık. Sadece sosyal bariyerleri kaldırarak birlikte yaşamak. Tüm alanları hepimizin yaşayabileceği erişilebilir hale getirip birbirimizi anlamak, kalpten anlamak. on on altı Mayıs Dünya Engelliler Haftası. Kamer Kalbi Birlik Haftası.
Ne çizdin kızım?
Babama sürpriz.
Babacığını çizmişsin ama tekerlekli sandalyesiyle birlikte.
Hayır anneciğim, yanlış sayfadan bakıyorsun.
Duymadan müzik, görmeden resim yapılamaz mı? Kucaklaşmanın kalpten yapıldığı o noktaya yürümeden varılamaz mı?